Selamlar, ben Dijital Pazarlama Uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere Ahrefs nedir ve Ahrefs'te detaylı analiz nasıl yapılır, bunları size elimden geldiği kadarıyla aktarmaya çalışacağım. Ahrefs aslında bir web sitesi analiz aracıdır. Yalnız bu analiz aracı ücretli bir araçtır. Bu araç sayesinde, yani Ahrefs sayesinde kendi web sitenizi veya rakiplerinizin web sitesini detaylı analiz yapabilirsiniz. Bu analizler doğrultusunda rakipleriniz nereden trafik alıyor, rakipleriniz nereden backlink sağlıyor gibi detaylı verileri görebilirsiniz. Ben de bu videomda sizlere aslında detaylı değil, biraz daha yüzeysel nasıl analiz yapılır ve Ahrefs bize nasıl bir veriler sunuyor, bunları göstermeye çalışacağım. Şimdi başlayalım. Bir içerik sitesi analizinden ilerleyeceğim. Şuraya hemen web sitesi adresimizi girelim. Şuradan kopyala yapıştır yapayım. Burada iki seçenek sunuyor bize. HTTP ve HTTPS. Yani ikisinin de olmasını tavsiye ederim. Evet, şimdi analiz kısmına bastım. Gördüğünüz gibi ilk karşımıza bize burada bazı veriler sunuyor. Bu Ahrefs'in kendi bir derecesi var. Bu derece sıralaması içinde kaçıncı sırada olduğunu gösteriyor. Bunun pek bir önemi olmadığını söyleyebilirim. Bunu Alexa da sunuyor. Her SEO aracı böyle bir sıralama koyuyor. Bizim için burada önemli olan şeyler trafik. O yüzden bunlar biraz daha detaylar. Burada ise URL rank web sitesinin alt sayfaların URL derecesini gösteriyor. Burada ise domain rank, yani alan isminin değerini gösteriyor burada. Burada iyi veya kötü kıyaslamasını şöyle yapabilirsiniz. Google.com analiz yapsanız tabii ki %100 gösteriyor veya Facebook gibi büyük siteleri. Ama iyi bir site, yani orta segment bir sitenin derecesi 30 ile 35 arası diyebilirim. Bu birazcık daha ortanın altında kalıyor diyebilirim. İyi ise 40-50, hani büyük siteler için vermiş olduğu oran, yani 40-50 çok büyük bir oran diyebilirim size. Zaten 40-50'den yukarısını büyük siteler harici göremezsiniz. Büyük sitelerden kastım Google, YouTube, Facebook gibi büyük binler, dünyaca global olan siteler harici vermez. O yüzden hani 50-60 iyi olarak kabul edebilirsiniz. 30-35 arasını orta diye kabul edebilirsiniz. 30'un altında Biraz daha düşük olarak kabul edebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman burada toplam alan ismine gelen bağlantıları gösteriyor. Yani toplam bu kadar bağlantı gelmiş. Burada genelde bu bağlantılar alan ismiyle karıştırılıyor. 114 tane de alan isminden bağlantı gelmiş. Yani bir alan ismi footer'a link koyarsa binlerce bağlantı olabilir. Bir tane link verebilir. O yüzden bağlantı sayısı fazla çıkar. Yani bir site size binlerce bağlantı verebilir. Bir tane de verebilir. O yüzden bu bağlantılar sayısı toplam bağlantıları gösteriyor. Burada ise organik trafik kısmı var. Burada gördüğünüz gibi son 30 günde, yanlış söylemediysem son 30 günde 1500 1600 gibi bir araması olduğunu söylüyor. Bu 1600 aramayı da bu organik anahtar kelimeler üzerinden alıyor. Yani 2500 tane organik kelimesi olduğunu söylüyor. Buna tıkladığınızda ise bu organik trafiği hangi kelimeler üzerinden aldığını gösterecek. Bunu daha sonraki ilerleyen zamanlarda tıklayacağım. Burada baktığımız ise istatistik olarak veriler sunuyor bize. Yıllara göre, aylara göre gelen alan isimlerinin verilerini gösteriyor. Aynı zamanda burada sayfaları gösteriyor. Burada kayıp bağlantıları gösteriyor. Yani ne kadar bir sürede backlink kaybı olmuş bunları gösteriyor. Burada ise alan adı uzantılarında yüzde olarak ne kadar geldiğini, bağlantı geldiğini gösteriyor. Burada ise anchor text dediğimiz bağlantı metinlerini, bu linkler hangi bağlantı metinleri üzerinden geldiğini gösteriyor. Sağ tarafta ise yine burada do follow, no follow oranlarını gösteriyor. Hangi kurumlardan, resmi kurumlardan link gelip gelmediğini gösteriyor. Yani burada biraz daha SEO'cular için detaylı analizler oluyor. O yüzden ben bu videoyu sadece SEO'culara değil son kullanıcıya çektiğim için biraz daha yüzeysel anlatmaya çalışıyorum. Çok detaya girmeyeceğim. Çünkü son kullanıcının çok detay biliyorum sıkabilir. Gördüğünüz gibi do follow, no follow oranını söylüyor. Metin oranlarını, yönlendirmelerini, resimleri. Burada ise bağlantıların URL değerlerini gösteriyor. Yani bu URL'ler üzerinden bu kadar bağlantı gelmiş. İşte 11 ile 20 arasında 40 tane link gelmiş. Onu gösteriyor. Yani bu link inşası oluştururken bunlar önemlidir. Bu sıralamaya göre ilerlemedir. Zaten ben size dediğim gibi 50-60 arası gördüğünüz gibi Ahrefs de burada sıralamış. Evet, şimdi bu kısmı kısaca özetledim aslında. Gelelim bizim için önemli olan kısma, sıra sıra ilerlemeyeceğim. Şuradan bu organik trafiği son kullanıcılar için bu organik trafiği nerelerden alıyor? Biz bunu görmek istiyoruz ve buna göre kendimizi geliştirmek istiyoruz diyelim. Gördüğünüz gibi buna tıklıyorum.
Evet, bana burada Ahrefs hangi kelimeler üzerinde ne kadar trafik aldığını ve hangi sıralamada olduğunu gösteriyor. Bunu rakipler için kullanabilirsiniz. Bu çok yararlı bir şey aslında. Rakipleriniz nereden trafik alıyor onları tespit ederek siz de kendinizi geliştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada ortalama aylık arama hacmi, bu da almış olduğu trafik, bu da sıralaması. Gördüğünüz gibi bu şekilde veriyor. Burada aşağıdan doğru gidiyor. Aynı zamanda da hangi URL'nin çıktığını gösteriyor. Burada ise diğer sıralamalarda kimlerin olduğunu gösteriyor SERP sonuçlarından. Burada ise sıralamayı gösteriyor ama bazen göstermeyebiliyor veri olmadığı zaman. Şu an gösterdi gördüğünüz gibi hangi zaman aralıklarında hangi sıralamadaymış onu gösteriyor. Bir an ağzım tökezledi. Evet, gördüğünüz gibi buradan aşağıdan 2, 3, 4, 5 diye gidebiliyor. Dediğim gibi bu çok önemli. Rakip analizinde böyle rakiplerinizi analiz ederek rakipleriniz nerelerden trafik alıyor, hem hizmet siteleri hem içerik siteleri, bunları tespit ederek siz de ona göre bir strateji yapabilirsiniz. Burada ise bağlantılar kısmına gelelim. Bağlantılar kısmında ise deminki genel verilerin detaylısını gösteriyor. Mesela burada yeni gelmiş bağlantıları görebilirsiniz. Bu site hangi siteler üzerinden bağlantı almış gördüğünüz gibi detaylı şekilde veriyor. Hatta ben genelde şöyle yaparım. Bağlantılar kısmını tıklayıp alan adına başına bir bağlantı deyip buradan en güçlü siteler hangi siteler link vermiş onları göstermek için şöyle yaparım genelde. Gördüğünüz gibi en yüksek siteden en düşük siteye göre sıralamaya göre gidiyor. Yani büyük siteler bunlar, çok düşük sitelerin pek bir önemi yok. Siz de buna göre kendi sitenize bir link inşası yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da almış olduğum metinleri, linkleri, anchor textleri gösteriyor. Do follow, no follow'ları gösteriyor. Bunları da buradan görebilirsiniz aynı şekilde. Aynı zamanda link üzerinden edinmiş olduğu trafiği de bu şekilde görebilirsiniz. Evet, dediğim gibi buralara pek değinmeyeceğim. Çok detaya inmeyeceğim. Son kullanıcıyı sıkmamak adına. Burada yine yönlendirilen alan isimlerini görebiliyorsunuz detaylı gördüğünüz gibi. Burada ise gelen bağlantıların hangi bağlantı metinleri üzerinden geldiğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi marka isminden gelen çok, alan ismine gelen çok. Burada gelen kelimeleri gösteriyor yine. Aynı siz de bunlara bakarak kendiniz bir strateji yapabilirsiniz. Bağlantı metni olmayanları gösteriyor.
Burada ise IP'leri gösteriyor. Yani web sitelerin hangi IP'lere ait olduğu, hangi IP'lerden kaç tane çıkış olduğunu, yani bağlantı geldiğini buradan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada ise iç linkler, sitenin alt bağlantı, iç linklemelerini gösteriyor. Hangi sayfalara iç linkleme yapmış bunları gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Burada bağlantı kesiminde rakip URL'leriyle bağlantı kesimini gösteriyor. Ben şu an burada koymayacağım. Siz eğer rakipleriniz varsa koyabilirsiniz. Bu sayede görebilirsiniz aradaki farkları. Organik anahtar kelime sayısına bakmıştık zaten direkt ana şey üzerinden gelip. En iyi sayfalara bakalım. Bu web sitesi hangi sayfa üzerinde en çok bağlantılar alıyor? Bunları bu şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi edinmiş olduğu trafikler bu sayfadan bu kadar trafik elde etmiş. Gördüğünüz gibi bu trafiği bu sayfadan etmiş. Aynı zamanda şunlara da bir göz atalım. Yine aynı şekilde alt bağlantıları gösteriyor en çok trafik edindiği. Evet, içerik farkı kısmına bakalım. Burada da yine rakip karşılaştırması yapabiliyorsunuz. Bakalım başka neler gösterebilirim size. Burada yönlendirimleri görebilirsiniz. 301 gibi. Pardon, burada bağlantılara göre niye 301 yönlendirmesi olduğunu söylemiş. Aynı zamanda da kırık linkler varsa sitelerde, kendi sitenizde onları görebilirsiniz. Reklam kısmında reklam varsa görebilirsiniz. Şu an bu içerik sitesi olduğu için göremezsiniz. Aynı zamanda eğer Ahrefs üyeliğiniz varsa buradan detaylı bir rapor çıkarabilirsiniz kendinize. Raporun da örnek olması açısından size göstereyim. Kısa sürede alırsa biraz sürebiliyor. Ki şuradan rapor oluştur kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi bize Ahrefs bir rapor oluşturacak. Evet, şimdi Ahrefs'in oluşturduğu bir rapora da bakalım son olarak, özet olarak. Çünkü biraz daha Ahrefs farklı sunabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi burada yine farklı bir şekilde URL rankı, domain rankı, alınan backlink'i, referans domaini gösteriyor.
Çok yorumlamayacağım. Merak edenler için göstermek istedim. Aslında aynı şeyleri gösteriyor. Biraz daha grafiksel olarak, tasarımsal olarak değişik. Mesela bu taraf Ahrefs öyle değil de bağlantı metinlerini gösteriyor. Anchor text'leri gösteriyor. Burada yine referans domainler, referans sayfalar, hangi anchor text'leri gösteriyor, anchor text'ler üzerinden geldiğini gösteriyor bağlantının. Aslında bu kadar. Benim Ahrefs konusunda aktarabileceklerim bunlar. Dediğim gibi fazla detaylı tutmak istemedim, sıkmak istemedim hani son kullanıcıyı. Bazı insanlar tabii ki detay merak ediyor ama bazıları da detay merak etmiyor. Ben de yüzeysel tutmak istedim. Zaten en çok kullanılan özellikleri de aslında bu bahsetmiş olduğum özellikler. Tabii ayrıca burada şunu da söylemeyi unuttum. Anahtar kelime araştırması da buradan yapabiliyorsunuz yine. Yani bir anahtar kelimenizi araştırma yapmak istiyorsunuz diyelim. Örnek veriyorum. Kırmızı araba. Kırmızı araba ne kadar aranıyor? Veya bu kırmızı arabaya benzer anahtar kelimeler neler? Bunları gösteriyor. Mesela hatta şöyle yapalım. Bir tane girelim. Mesela rent-a-car yazalım. Aratma kısmına basalım. Gördüğünüz gibi bize burada benzer anahtar kelimeleri falan da gösteriyor. Şuradan Türkiye'yi seçelim. Şu an anahtar kelime analizi yapıyor. Evet, şu an veri vermedi Ahrefs. Ara sıra böyle şeyler yapabiliyor. Ama dediğim gibi burada bu anahtar kelimenin zorluk derecesini gösteriyor. Bu anahtar kelimeyle ilgili benzer aramaları gösteriyor. Aynı şekilde bu anahtar kelimeler üzerinden neler sorgulanıyor, yani soru olarak soruluyor. Arama motorunda veya YouTube gibi platformlarda gösteriyor. Tabii YouTube biraz daha yeni, her ne kadar koymuş olsa da çok iyi veri vermiyor. O yüzden daha yeni yeni geliştiriyor Ahrefs de bu konuda kendini. O yüzden Google üzerinde sorulan soruları gösteriyor. Bu da bazı sektörlerde gösteriyor. Bazılarında göstermiyor. Yani en çok aranan sektörlerde gösteriyor yeni olduğu için. Aslında benim Ahrefs konusunda baktığımızda aktarabileceklerim bunlar. Son olarak burada Ahrefs'in araçları var. Toplu link analiz yapabiliyorsunuz. En çok işe yarayanlardan bir tanesi. Tool'ları da var. Onlara da bakabilirsiniz. Evet, benim bu konuda aktarabileceklerim bunlar. Eğer daha fazla videomu takip etmek isterseniz YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube üzerindeki diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.